Aa Sultan, hayırdır niye geldin?
Aşk olsun yani. İnsan böyle mi karşılar? Hem kardeşimin evi. İstediğimde kapısını çalamayacak mıyım?
Ay ne bileyim, geç buyur geç.
Dondum vallahi.
Çay hazır.
Çay mı? Rahmetli kaynanam beni pek sevmezdi ama. Ölmüşlerinin ruhuna değsin.
Afiyet olsun.
Nasılsın? Sağlığın sıhhatin iyi mi?
Ne? Bugünümüze duacıyız işte.
Eniştem nerede? Hastaneden beri görmedim.
Lavabo da birazdan çıkar.
Havva nerede?
Sultan, şu meselenin köküne gel bakayım hadi.
Ya üstüme iyilik sağlık. Uğrasam kabahat. Hal hatır sorsam suç.
Ne bileyim, hiç alışık değiliz ilgine mazhar olmaya. Nazım öldüğünde bile bu eve adımını atmadın sen. Gerisini hiç demiyorum. Ne zaman ki kızlarım konağa geldi, sen de bu evden adımını eksik etmez oldun maşallah. Bir sen değil, Havva da bir tuhaf. Bırak şimdi hal hatır sormayı da sen neler oluyor söyle bakayım bana.
Güzellik uykusundan kalk da konuşalım.
Yine ne var teyze?
Hiç. Kuaföre gideceğim. Benimkinden memnun değilim de belki bir tanıdığın vardır diye. Kız kalk, benim asabımı bozma.
Dinliyorum.
Hala ağzının bağını çözmeyeceğin öyle mi?
Anlatacak bir şey yok teyze.
Baban bir şey demedi herhalde. Bu yaktığın ateşe seni atar, tutuştururum kızım. Beni kendine bulaştırma.
Anlattı babam, anlattı. Tehditler savurmuşsun.
Belli ki sen de iplememişsin.
Yemin şart olsun çıkarım Yusuf'un karşısına. Aha o kucağındaki oğlan senin değil derim. Bunu da Havva etti derim. Jandarmaya gider dibini deşerim. Bütün dümenlerini ortaya dökerim bir bir.
Öyle mi? İyi. Arayalım hemen Yusuf'u.
Ne yapıyorsun sen kız?
Anlatalım ne var ne yoksa. Dur. Sen bir dur. Dur. İşini kolaylaştırıyorum teyze.
Ver şunu bana. Ver. Beyim.
Efendim Sultan abla.
Akşama gelmeyecek misin? Yani kesin mi? Onun için aradım.
Gelmeyeceğim abla.
Tamam beyim. Tamam.
Senden korkan senin gibi olsun. Bundan sonra olacak bitecek umurumda değil benim.
Kızım sen iyi değilsin. Kafayı yemişsin. Deli bozuk.
Baldız, ee, ne oldu? Bir şey öğrenebildin mi? Neymiş derdi?
Seninkinin aklıyla zoru. Basbayağı manyaklaşmış işte. Ama yeter. Canıma tak dedi ettikleri. Ondan uğraşamam artık. Ama ben biliyordum Havva'nın böyle bir hırtlık edeceğini. Adam yüzükle geldi, su yatağını buldu derken seninki fıttırdı. Ha bitti mi diyor. Esas ben de bitti artık. Bu saatten sonra iki cihan bir araya gelse, ayaklarıma kapansa benden ona el yok artık.
Ne yapacağız peki?
Vallahi ben yoluma bakacağım.
Bak, lafı gene toprağa getireceksen bozuşuruz baldız.
Başka çaresi mi var? Hem korkma artık. Kardeşler birbirine düşmez. Ne de olsa Havva Hanım gönlüyle vazgeçti.
Toprak hala evli baldız. İzin vermiyorum diyorum o kadar.
İzin isteyen mi oldu? Enişte, bu işe ilk konağın mutfağında he dediğin gün ipler benim elime geçti. Bu yola gönüllü girdin.
Ben Havva için tamam dedim sana.
Sen kendini çoktan şeytana sattın deli Remzi. Şimdi bana ahkam kesme.